Selamünaleyküm Emiş yenge, nasılsın?
Aleyküm selam. İyiyiz, iyiyiz.
Tek başına mı kalıyorsun burada?
He.
Maşallah, iyi, nasıl, rahatın iyi mi?
<laughs> Rahatı sorma. Rahatı sorma. İndek geri rahat iyi olsa da, oy kötü olsa ne.
Bunu sen mi dokudun?
Sağ ben de okuyorumdur en güzel evveli.
Ha, eskiden davarınız var mıydı sizin?
Vardı, vardı.
Çok muydu? Bayağı vardı.
Hala vardı. Iyi orada kılçul var altında da olsun varsın.
Kılçul mu? Hani aç bakalım. Ha. Aç aç aç. Tam atıver onu. İşte bu kılçul. Bundan mı sen dokudun zamanında? Ne emekler verdin değil mi?
Vay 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 vay, ne emekler verildi.
Ha. Bunları ıslarda mı dokurdunuz? Islarda.
Islardaydı okuduk.
Nereye göçerdiniz eskiden yaylaya siz?
Yaylaya.
Karayol'a mı göçerdiniz?
Karayol'a göçerdik, oradan Akçay'la göç. Çok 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 Akçay'da olduk.
Yo yo, evvel yörüklük yaparken, yörük davar varken.
Akçay'la da ettik, yörüklüğü biz.
Ha, orada da yaptınız esas karı.
Yaptınız, orada da yaptık, orada da dokuduk çulum.
Ha, karı öyle göçtünüz.
Katmanın çulu, ceyiz çulunu veren kara oldu.
Ha.
Akçay'la dokuduk.
Ha, bu çuval mıydı bu?
Burada dokuduk. Ben de bu un çuvalı.
Un çuvalı değil mi? Bu yanlışları ne emeklerle çektin değil mi? Ne emekler verdin? Neler?
Yani emek çekilmez, emek çekilmez, ezilmiş de ezilmişmiş.
Şimdi dokuyan yok bunları.
Yok yok şimdi.
Naylon çıktı, her şey bitti. Naylon çıkınca.
Kese bitti.
<laughs>
Kese hindi.
İyi, var mı bir diyeceğin bana?
Ne diyeceğim kuzum sana ben de.
İyi, sağ ol. Bir ihtiyacın falan varsa söyle.
Ya bana ihtiyacımı sen şimdi Kemal getirin desem Allah razı olsun. Hadi dediğin gibi. Şimdi Huro kardeş çalışkanın karısı Hürü var. Benim kardeşim kızı.
Ha, biliyorum.
Hala ne ihtiyacın varsa getir. Sen oraya eve alacaksın, evden bir de bana getiriyorsun. Ben getirdim mi getirmedim mi bekleyeceğim.
Bir sürü mesela.
Bir sürü arayasın kuzum derim.
Ha.
Ben ihtiyacımı ben kendim karşılayayım.
Daha karşılarsın, iyisin. Ağrın sızın yok maşallah, sağlamsın.
Şey, dün Mustafa'ya dedim, hadi oraya gidermiş. Soğan var markette Mustafa dedim, var dedi. Dur dur parayı, ben kendime getiririm hani bir kilo şey dedi. Gel alırım parayı dedi. Orada var dedi, unutmuş, gelmiş getirmiş.
Ha.
İkinci geldik orada ben hele hele yol boyu ettim. Öğlen namazı kıldıktan sonra hele yol boyu ettim. Ayten'in Hatma aladır vardım. Ayten der ki gel hele kalk, gelince yer kalk dedim der. Yok yok dedim, geldim yürüdüm geldim dedim. Hele yol boyu ettim. Hemen yatsam uyunmaz kuzum.
Olmaz olmaz, hareket edeceksin.
Hemen yatsam uyunmaz. Ceyran yok. Şimdi televizyon ne yapacaktır yürü. Televizyona bakalım dedim.
<laughs> İyi ya, ne yapacaksın?
Gayrı Ayten'in gel kalktırdım gelince dedim. Yok yok dedim, gel kalktırmadım. Yol boyu ettim geldim. Berene geldim oturdum. Beni görünce ha soğanı unuttum ben dedi. Kafanı yorma dedim. İki şey var, üç şey var. Onun bir hafta yerim dedim.
Ey Allah azim. Haydi Allah'a ısmarladık.
Güle güle haydi.